Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bir açılış programında daha sizlerle beraberiz. Piyasamız komple yeşil açılmış görünüyor. Yorum ve analizlerimize geçmeden arkadaşlar bir şey anlatmak istiyorum. Benim adımı kullanarak WhatsApp falan veren var arkadaşlar. Bunlara itibar etmeyiniz. Ben size WhatsApp vermem. Değil mi? Yani şimdiye kadar böyle bir şey yaptık mı? Yok. Bizim adımızı kullanarak zaten yazıdan da anlarsınız siz onu. Yazılar değişik gelebilir size. İşte size yorumlarınız için teşekkür etmiş. İşte WhatsApp'tan vesaireden vesaireden. Sakın bunlara cevap yazmayın arkadaşlar. Bunlarla irtibata geçme, geçmeyin. Böyle troller çok var piyasada. Bütün kanallara dadanmışlar. Silmekle de bitmiyorlar. Engellemekle de bitmiyorlar. Başka isimde yine giriyorlar. Bunların hiç işleri güçleri yok sanki arkadaşlar. Yani ne yapmaya var, amaçları ne belli değil. Evet. Nihayet yine geldik eve. Açılışa denk geldik. Tesadüfen baktım saat iki, Türkiye'de de üç. Dedik bir açılış videosu yapalım. Piyasa nereye gidiyor? Kim, nerede, nasıl? Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bunun için de çok teşekkür ediyoruz. Bakınız arkadaşlar, şu anda dominans kırmızıda sıfır nokta on üç. Bu değişebilir. Biraz sonra yine değişir. Tıpkı dünkü değiştiği gibi. Evet, BİTCOİN. BİTCOİN sıfır nokta on üç, kırk iki bin yedi yüz dolarlarda. Bakınız anlık itibariyle BİTCOİN yukarıdan aşağıya bir kırmızı mum atarak e, sıfır nokta on dörtlük gibi bir geri çekilmeyle açılışa başladı. Hadi hayırlısı bakalım. Düzeltme devam eder mi? Düşüş devam eder mi? Sabaha belli olur. Peki. En son nereye geldik arkadaşlar? Bakınız. En son geldiğimiz nokta şurası. kırk iki bin beş yüz. Burayı aşağıya iğne attı ama durmadı. kırk iki bin beş yüz güçlü destek. Güçlü destek arkadaşlar. Peki bunu e, şöyle saatlik grafiğine bakacak olursak. Evet. Şuralara iğne atmış. Ne zaman atmış? Bakalım. O zaten Eylül'dü. Buradaki dünkü, bugünkü düşüş burası arkadaşlar. Bakınız en son iğne attığı yer kırk bir bin sıfır yirmi üç. Ama durmadan geri tekrar kendini çekti ve kırk iki bin beş yüz güçlü desteğine oturdu. kırk iki bin beş yüz desteğinin altına inmediği sürece problem yok ama inebilir, inebilir arkadaşlar. Bu piyasada her an her şey olabilir. Yarınki haber ne olur? Onu kimse bilemez. Şöyle dört saatlik grafiğine bakıyoruz.
Evet. Yükselen takoz, düşen trend olursa arkadaşlar şu uzunluğu tekrar aşağıya yaşayabiliriz. Bu da nasıl? Şuradan. Bakınız. Fırtına daha geçmiş görünmüyor. Bunu buraya gelmesi demek otuz dokuz bin dolar seviyeleri demek. Evet. Burası otuz dokuz bine geldiği zaman diğer altcoin'lerin hesabını yapmak biraz zorlaşabilir. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Düşen trend devam ediyor. Yükselen trendde değiliz. Piyasa açılışta yeşildi. Tekrar kırmızıya döndü. Kırmızı olarak devam edebilir. Evet, dominans her ne kadar kırmızı olsa da dominans biraz sonra sanki yeşile geçecek gibi geliyor. Arkadaşlar Ethereum'a bakıyoruz. Ethereum'daki durum ne alemde? Ethereum nereye gidiyor? Şöyle bir Ethereum'un pozisyona bakalım. Ethereum iki bin dokuz yüz on altı dolarlarda yüzde sıfır nokta ellilik yarım puanlık bir geri çekilme var Ethereum'da arkadaşlar. Aynı grafik Ethereum'da da mevcut. Peki buradan şu pozisyonu, derinliği aşağı çekersek, eğer yukarı dönmeyip de şurası kırmızı başlayıp aşağı dönerse arkadaşlar, bu formasyonu tamamlarsa iki bin altı yüz dolar. Evet. Ethereum iki bin altı yüz iki bin beş yüz dolarlara kadar gelebilir diye söyleyebiliriz geri dönmezse. Ama dönerse yine tekrar üç bin dolar ve üzeri olur arkadaşlar. Peki Ethereum'dan sonra nereye geçelim? Çoğunun merak ettiği CELR Network. Bugün ne yaptı arkadaşlar CELR Network? Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel bir hareket yaptı. Şuradaki derinliği dedik dün. Bir önceki videomda da söyledim. Buradaki derinliği yukarı atacaktır dedim burada. Atmış mı? Nokta atış. Ne yaptı bugün? yüzde otuza yakın yükseliş yaptı. Bunu attığında, bunu söylediğimizde yüzde altı yedi gibiydi yükselişi. Bu derinliği atar demiştik ve geldi bu nokta atışı. Herkese bol kazançlar diyorum. Arkadaşlar paralarını aldılar, karlarını aldılar bunda olanlar. Evet, alış devam ediyor bakınız günlükte. Ama ben şöyle on beş dakikalığına dönecek olursam bakınız on beş dakika, on beş dakika küçük bir satışlar, kar realizasyonu geldiğini görebiliyoruz. Zaten şuraya bakınız on dokuz dolara kadar iğne attı. sıfır nokta on dokuz dolar. Dün akşam sıfır nokta on bir on iki dolarlardaydı. Evet, sıfır nokta on dokuz dolara iğne attı. Şu anda sıfır nokta on yedi dolarlarda.
Gider mi, düzeltir mi bekleyip göreceğiz. Çünkü e, bayağıdır yükseliyor arkadaşlar. Artık bir iyi bir düzeltme yapabilir mi bakacağız. Formasyonlarına bakacağız arkadaşlar. Bekleyip görelim. Ama yeni girecek arkadaşlar için buna e, uygun değildir diyebilirim. Yani tabii ki al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Çünkü çok yükseldi, yeni girecek. Ama elinde olanlar bekleyebilir tabii, o ayrı. Önceden girenler bekleyebilir. Biraz geri çekilse bile yukarı yönlü devam eder diye düşünüyorum. Ama tepeden yakalanmak var düşüşe. Tekrar tepeye çıkana kadar uzun süre bekletir arkadaşlar o zaman sizi. Evet, bunu özellikle vurgulamak için geldik I O S'a. Arkadaşlar I O S artık yavaş yavaş gidebilir bakınız. I O S yavaş yavaş gidebilir. Neden? Çok bekledi. sıfır seksen dolarlara geldikten sonra elli beş altmış aralığında çok kaldı. Artık sıra sanki ona geliyor gibi geldi bana. Şu anda yüzde dörde yakın açılır açılmaz yukarıda. Evet. üç buçuk dörde yakın yukarı çıkmış durumda. Devam eder mi? Bakacağız arkadaşlar. Bollinger Bandımızı da açalım. Değil mi? Bakalım ne yapıyor? Evet. Bollinger Bandımızın üzerinde görünüyor. Stokastik R S I indikatörümüzün de bakın altta yukarıya döndüğünü görebiliyoruz. Alışlarında küçük çaplı başladığını altta bize gösteriyor arkadaşlar. Evet. Gelelim A X S'a. A X geri çekilme devam ediyor. altmış yedi dolarlara iğne attı arkadaşlar. Oraya bir destek attı böyle sanki Japon yapıştırıcı sana yapıştırdılar bunu buraya. Buradan yukarı daha gitmiyor. Bekliyor. Neyi bekliyor? Bekliyor. Bilmiyorum artık. yetmiş, yetmiş beş, seksen dolarlara anında gitmesi gereken bir A X artık neyi, neyi fiyatlandıracak, hangi haberi bekliyor bilmiyoruz. Formasyonlara bakıyoruz. Saatliğine bakalım arkadaşlar. Saatlikte de bakınız şurası gelebilir. Çünkü burada düşen takoz yükselen grafik oluşacak gibi geldi bana. Şurası şöyle alabilirsek pardon yukarıya aldığımızda şurayı şu yüksekliğe atabilir arkadaşlar. Yani yetmiş iki dolar görünüyor şu andaki hesapta. Zaten vermişiz arkadaşlar. Zaten vermişiz. Orası henüz daha o formasyonu tamamlamamış. Bekleyip göreceğiz. Evet. S L P arkadaşlar. S L P güzel geri çekildi. Evet, güzel geri çekildi bugün. yüzde dokuz onlarda kaldı. Şu anda yine geri çekilmesi yüzde birlikle devam ediyor. sıfır nokta sıfır yetmiş üç dolar seviyelerinde. Evet, formasyonda düşüş trendi var arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya gelen bir düşüş trendi devam ediyor. Bakınız burada da gözle görülür şeklinde düşüş trendi devam ediyor. Ama sonuç ne olur? Bekleyip göreceğiz.
COTI de aynı durumda arkadaşlar. COTI de düzeltmesine devam ediyor. Fazla inceleyecek COTI'de de bir şeyimiz yok. Evet, Ripple. Gelelim belli coinlerimize. Yarın onları inceleyebiliriz yine. Arkadaşlar X R P'de sıfır nokta doksan üç dolarlarda. Evet, o da kırmızıyla başladı güne. Bollinger bantımızın her ne kadar üzerinde olsa da şu düşüş trendinden dolayı yukarı yönlü bir hareketi görünmüyor an itibariyle. Trend olarak düşüşte arkadaşlar. Nereden bakıyoruz? Bakınız, çizdiğimizde trendimiz düşüş trendinde olduğunu görüyoruz. Evet, saatlik grafiğimiz bize bunu söylüyor. Peki, osilatörümüz bir şey diyor mu arkadaşlar? Güçlü sat sinyalimiz devam ediyor Ripple için. Peki, e, Clear'e bakmadık arkadaşlar osilatöre. Ne diyor? Güçlü al sinyali devam ediyor. Haftalıkta da güçlü al devam ediyor. Yani yön biraz daha gidebilir şeklinde söylüyor ama şu anda da bir anda yüzde dörde yakın geri çekildi. Düzeltme yapıyor şu anda. Yapabilir mi? Bekleyip göreceğiz. Ne kadar gider. Evet, AVAX'a geçiyoruz arkadaşlar. AVAX'ta durum ne? AVAX'ta da yetmiş bir dolar seviyelerinde yatay şey, şekliyle açılmış durumda piyasa. Peki e, osilatörümüz al güçlü al sinyalini AVAX için vermiş durumda. Peki trend olarak arkadaşlar. Trend olarak bir düşüş trendimiz var. Bir de ne var? Şurada e, yanılmıyorsam arkadaşlar, evet, hemen onu göstereyim size. Oradan da geçeceğiz. Bakınız şurası ne arkadaşlar? Omuz. Şurası baş. Şurası sağ, sağ omuz. Evet. Sol omuz baş omuz formasyonu ama tobo formasyonu arkadaş bu. Ters omuz baş omuz formasyonu. Yani şuradaki derinliği atarsa geleceği yol yetmiş sekiz dolarları gösteriyor AVAX'ın. seksen dolarlara doğru yolculuğu başlayabilir. Bakınız bu formasyona göre. Eğer formasyon çalışırsa, çalışmazsa bekleyip göreceğiz. Solana. Solana'da da aynen devam ediyor düşüş trendi arkadaşlar. Bakınız düşüş trendi devam ediyor. Bunda omuz baş omuz tam tamamlanmış değil yani tobo formasyonu. Çünkü burada dik düşüş var. Evet. Şu an Bollinger Bandımızın üzerinde. Yeşil yanıyor yalnız bakınız. sıfır kırk beşlik yeşil var. Yukarıdakilerde sadece E O S'ta yeşil var. Burada Solana'da yeşil var. Fiyat yüz otuz dokuz dolar. Devam edebilir mi yukarı? Edebilir arkadaşlar. Edebilir artık yani çok dinlendi. Çok da çekildi. iki yüz on yedi dolarlardan yüz otuz dokuz dolarlara kadar geri çekilen bir Solana'dan bahsediyoruz. Solana'nın geleceği zaten var biliyoruz yani.
Evet. E G L'de iki yüz otuz dört dolar. Bollinger Bandı'nın üzerinde küçük çaplı bir yükseliş trendine girmişti ama tekrar düşüş trendi devam ediyor. Küçük çaplı bir düşüş trendi var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Evet, bu trend ne kadar sürer? Bakacağız yarın arkadaşlar, yine Bitcoin hareketine bağlı hepsi. Chainlink'te güzel bir e, durum olabilir bugün. Yeşile dönüyor yavaş yavaş. Mum hareketi de Bollinger Bandımızın üzerinde görünüyor. Küçük çaplı alışların olduğunu da aşağıda görüyoruz. Evet. Geldik Cardano'ya. Arkadaşlar Cardano hala kırmızıda iki nokta yirmi yedi dolarlarda. Devam eder mi yoluna? Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Şuradan düşüş trendimiz aşağı yukarı bitmek üzere. Bakınız omuz, baş, omuz, topu, topu formasyonu var. Atabilir kendini yukarı. Cardano iki buçuk dolarlara doğru hareket edebilir. Cardano'ya dikiz diyorum. Evet. Chiliz sıfır yirmi yedi dolarlarda. Henüz bir işlem yok. yüzde bire yakın bir yeşille açıldı bugün. Ama yoluna devam eder mi? Ha, düşüş trendi kırılmadı henüz arkadaşlar. Düşüş trendinin kırılması lazım Chiliz'de de. Bekleyip göreceğiz. Evet, Chiliz'de de durum bu. Holochain. Holochain'de de arkadaşlar düşüş trendi devam ediyor. Dediğim gibi Bitcoin'e bağlı satışların yavaş yavaş bittiğini görüyoruz Holochain'de. Evet, Dogecoin, Doge yirmi dolarlara, hatta kaça kadar attı arkadaşlar? on dokuz dolarlara kadar iğne attı. Ama toparladı kendini, bakınız. Toparladı. Şimdi ne var burada Doge'de? Bakınız arkadaşlar. Düşen yukarısı, düşen yukarısı. Yani şu yüksekliği tekrar şuraya atacak anlamını gösterir. Yani Bollinger Bandı'nın üzerine çıkacak. Ya bu da fiyatı yirmi iki dolara doğru gösteriyor arkadaşlar. Evet. iki saatliğine bakacağım ben bunun. iki saatlikte ne yapıyor? Tehlike var mı? Evet. Yukarı yönlü görünüyor. Ama dediğim gibi şu aşağı gelirse arkadaşlar on dokuz dolara tekrar test edebilir bakınız. Düşen, yükselen takoz, düşen trend formasyonuna girerse burada bu bitmez, devam eder. Bu şekilde Allah muhafaza on beş dolarlara kadar çekilebilir. Ama an itibariyle yeşili yaktı herhalde, buradan dönüyoruz inşallah geri. Geri dönebilir bakınız. Şu anda yeşil piyasada yeşille açıldı. Ee, yukarı yönlü devam edebilir. Tekrar yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş dolarlara kadar gidebilir mi bilmiyorum. Satışın da olduğunu görüyorum aşağıda. Ama yükselişi de R S I indikatörümüzün de tamamladığını görüyoruz Doge için. Dogecoin böyle arkadaşlar. Yani günlüğüne de bakacak olursak değişiklik yok. Yani düşen trend şuradan baktığımızda devam ediyor. Her ne kadar stokastik R S I yukarıda olsa da günlükte de satışların olduğunu görüyoruz. Herhangi bir değişiklik yok.
Evet. Eğer şuradaki filama olarak devam ederse o zaman yine yirmi iki dolarlara doğru hareket yapabilir, yapabilir diye söyleyebiliriz. Evet, E O S'a bakıyoruz. yüzde birlik yukarıda dört doların üzerine attık yine kendini. Devam eder mi? Bollinger Band'ın üzerinde duruyor. Evet. Olabilir arkadaşlar. Artık e, yeşille başladı bugün. Biraz nasıl başladıysa öyle gider herhalde. Öyle düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz. Evet. VeChain yüzde bir buçukluk yukarı yönlü açıldı arkadaşlar. sıfır nokta sıfır dokuz sıfır on olabilir tekrar. Ama mum hareketleri bize momentum olarak yukarı yönlü olduğunu söylemiyor. Trend düşüşte arkadaşlar. Evet. Trend düşüşte. Evet. X H birlik yukarı yüzde bir nokta on dokuzluk yeşille açıldı. Evet. Grafiği güzele benziyor arkadaşlar. Bakınız. Tıkır tıkır bu şekilde yukarı doğru gider, güneye doğru. Gidebilir. X H'ten bir hareket gelebilir. Dikkat. Evet. Waves. Waves kırmızıyla başladı güne. Şu anda yirmi beş dolarlarda devam ediyor. Trend düşüşte arkadaşlar. Trend olarak düşüşte görüyoruz bunu. Şey ne diyor bize? Sat diyor bakınız. Sat. Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Dot. Polkadot. Evet. Dot arkadaşlar güzel bir açılışla başladı güne. Dot'a bugün dikkat. yüzde dörde yakın yukarı yönlü hareketi var. otuz iki dolarlarda. Evet. Düşen, yükselen. Tekrar devam ediyor bakınız. Aşağı yukarı şu düşüşü aldı. Evet. Dot şuradaki düşüşü geri kazanmış oldu arkadaşlar. Bakınız buradaki duruma göre. Evet. Özür. E, Dot'taki durum da bu. S X V küçük çaplı yukarıda arkadaşlar. O da devam edebilir. Yoluna gidebilirler. Evet. Bir diğer altcoin Tezos arkadaşlar. X T Z. X T Z bakınız yüzde ikilik bir yukarı yönlü hareketiyle yoluna devam etmeye çalışıyor. Bayağı güzel de yükseliş yapmış arkadaşlar. Bakınız X T Z bugün yüzde on on ikilik yükseliş yapmış neredeyse. Hep beraber bakalım yüzde kaçlık yükseliş yapmış. Bakınız aşağı yukarı yirmilik yükselişi var. Evet. Ne zamandan başlıyor? yirmi dört. Evet. Bugün yüzde yirmiye yakın bir yükseliş yapmış. Güzel yükseliş yapmış arkadaşlar. Yine de kırmızıyla açıldı. yüzde ikilik bir yukarı yönlü hareketi var Tezos'un. Evet arkadaşlar.
Gece açılışında sizleri bilgilendirmek için böyle kısa bir video yaptım. Yarınki videomda şöyle piyasa geneline bakarız, haberlere bakarız, ne var ne yok. E, duruma göre bir değerlendirme yaparız. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız da kendinize yatırım tavsiyesidir. Ee, Telegram kanalımızın linki zaten mevcuttur. Bütün videolarımızın açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. Her, herkese bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Bu videomu kalktığında, kalktığınızda da uyuyor iseniz kalktığınızda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum.